İyi akşamlar çocuklar. Hoş geldiniz. Benim adım Faruk Şimşek, sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlere Anadolu'muzun çok güzel bir masalını anlatacağım. Ama masalımıza geçmeden önce sizlere bir bilmecem olacak. Hazır mıyız? Evet, hazırız seslerini duyuyorum şu an. Bilmecemiz dağdan gelir dağ gibi, kolları budak gibi, su içmeye eğilir, bağırır oğlak gibi. Sanki ben bu bilmeceyi ilk defa duydum. Seslerinizi duyabiliyorum. Evet, bilmecemizin cevabı büyüklerimizde. Hem bu vesileyle büyüklerimizi arayalım, onlarla sohbet edelim, aynı zamanda da bilmecemizin cevabını öğrenelim. Daha sonra cevapları videomuzun altındaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayalım. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet, o zaman masalımıza geçebiliriz. Masalımızın adı Cimri ile Cömert. Var varanın sür sürenin, izinsiz bağa girenin, hali buymuş padişahım. Yollar saçak pürçek, kimi yalan, kimi gerçek. Hikayedir ya bu, anlatmak lazım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde, karıncalar mandaları nallarken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallarken, karganın hazineci, kuzgunun müezzin olduğu zamanlarda Cimri ile Cömert adında iki arkadaş varmış. Bu iki arkadaş bir gün yolculuğa çıkmaya karar vermişler. Yola çıkmışlar, az gitmişler, uz gitmişler derken akşam olmuş, karınları acıkmış. Bir yere oturup yemek yiyelim demişler. Demişler ama Cimri bir türlü torbasını açamamış. Gerçekten açamadığından değil, açmak istememiş. Cömert'in azığından yemeye başlamışlar. Bir gün geçmiş, iki gün geçmiş derken üçüncü gün Cömert'in azığı bitmiş. Cimri sırası kendisine geldiğini anlamış. O günün akşamı Cömert uyur uyumaz Cimri ortalıktan kaybolmuş. Sabah kalktığında Cimri'yi göremeyen Cömert, Cimri'nin niyetini geç de olsa anlamış.
Derken yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Karşısına bir kulübe çıkmış. Ses vermiş, karşılığını alamamış. Biraz daha yaklaşmış, kulübeye, kapısının önüne gelmiş, tıklatmış. Kapıyı açan olmamış ama kapı kendiliğinden açılmış. Masanın üzerinde sıcacık bir pide. Mis gibi kokuyor. Cömert dayanamamış, pideden bir dilim yemiş. Beklemeye koyulmuş. Sonun, eninde sonunda bu pidenin sahibi gelir demiş. O arada çok yorulmuş. Hemen kerevetin altına geçmiş, uzanmış. Bu sırada kulübeye sıçan, tilki ve ayı gelmiş. Masanın üstündeki pideyi afiyetle yerken kendi aralarında sohbet etmeye başlamışlar. Sıçan, sobanın üstünde gümüş bir testim var. Kim bulursa onun olsun demiş. Ayı, çukur yolunda hemen ileride yol kenarında gömülü at başı gibi altınım var demiş. Kim kazıp çıkartırsa onun olsun. Tilki, çukur yolunun kenarında da koyun başı gibi gümüşüm var. Kim kazıp çıkartırsa onun olsun demiş. Sabah olunca tilki, ayı ve sıçan kulübeden ayrılmış. Tabi konuşanlar, konuşulanları duyan cömert hemen sobanın üzerine bakmış, gümüş bir testi almış. Daha sonra çukur yoluna gitmiş, yol kenarını kazmış, at başı gibi altın. Hemen ileride kazınca koyun başı gibi gümüş. Bunları yanına alarak yürümeye başlamış. Başlamış yürümeye, gitmiş, gitmiş, gitmiş derken karşısına bir orman çıkmış. Kocaman bir orman. Ormanın içine girmiş. Dikkatini bir şey çekmiş. Devasa kocaman bir ağaç. Fakat ağacın önünde çimler ezik duruyor. Neden böyle olmuş diye çok da merak etmiş. Hemen ağacın üzerine çıkmış, bir dala oturmuş, sırtını yaslamış ağaca, biraz dinleneyim derken bu sırada ağacın altına üç tane ihtiyar gelmiş. Kendi aralarında sohbet ediyorlarmış. İhtiyarlar demiş ki, padişah eğer halkına sofra kurar, açları doyurur, çıplakları giydirirse kızının şifası budur demişler.
Bunu duyan Cömert çok merak etmiş. Acaba kızının neden böyle olduğunu padişahın. Derken tan yeri ağrırken ihtiyarlar oradan ayrılmış. Cömert de vakit kaybetmeden padişahın şehrine doğru yol almış. Yolda yabancı birini görmüş. Selam vermiş, şehirde neler olduğunu sormuş. Yabancı, padişahın kızının amansız bir derde yakalandığını, derdine şifa bulana ise padişah hem hanlığını hem de kızını vereceğini söylemiş. Cömert hiç zaman kaybetmeden direkt sarayın kapısına varmış, kendini şifacı olarak tanıtmış ve padişahın karşısına çıkmış. Padişahım, eğer halkınıza sofra açar, açları doyurur, çıplakları giydirirseniz kızınız şifa bulur demiş ve padişah da Cömert'in söylediklerini harfiyen yapmış. Dediği de çıkmış. Padişah böylece Cömert'e hem hanlığını hem de kızını vermiş. Bizim Cimri dolana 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 sonunda Cömert'in şehrine varmış. Cömert'ten olup bitenleri anlatmasını istemiş. Bu arada Cömert'i de çok kıskanmış. Cömert de olan biteni ona anlatmış. Cimri vakit kaybetmeden hemen yollara düşmüş. Kulübeye varmış. Kulübeden içeri girmiş. Masanın üzerinde sıcacık bir pide. Mis gibi kokuyor. Pidenin tamamını yemiş. Sonra kerevetin altına girerek saklanmaya başlamış. İlk önce sıçan içeri girmiş. Sonra tilki, daha sonra lap lap ayaklarıyla ayı gelmiş. Fakat bir şeyin ters gittiğini hemen anlamışlar. Çünkü masanın üzerindeki pide yokmuş. Kendi aralarında sessizce konuşmaya başlamışlar. Hemen sıçan sobanın etrafına bakmış, kimse yokmuş. Ayı sıçana demiş ki, bir de kerevetin altına bak bakalım. Sıçan kerevetin altına girer girmez yabancı biri olduğunu görmüş. Ayıyla tilki yabancıyı olduğu yerden çıkartmışlar. Bakmışlar ki bu bizim Cimri. Cimri'nin çuvalında neyi var neyi yok almışlar. Cimri'yi, Cimri'yi aç, susuz, çıplak kapının önüne bırakmışlar. Cimri bu olaydan sonra yaptıklarından çok pişman olmuş ve artık cömert gibi olmaya karar vermiş.
Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatan, yani benim başıma. Biri masalı dinleyen, yani sizlerin başına. Bir diğeri ise bizlere bu fırsatı veren, sizlere, sizlerle bir araya gelmemizi sağlayan kişilerin başına düşsün. Masalımız burada bitti çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi geceler.